Hare Krishna, Yükselen Sırrı serisi devam ediyoruz. Yükselen ikizler. Yükselen ikizler için bir önceki hayatından gelen karmayı 3. ev gösterir. İkizler için kardeşlerle ilişki, cesaret, spor ve sanat, kısa seyahatler ve maceralar, iletişim becerisi ve cinsel ilişki hayatındaki önemli dersleri gösteren bir konular. Kişi kardeşlerle ilişkiye çok iyi devam edecek ve hayat boyunca kardeşlerden yardım alacak. Kariyerinde, ilişkilerde herhangi bir başlangıçtan kardeşlerden destek alacak ya da sürekli engeller olacak. Cesaret pozitif tarafına mı kullanacak? Cesaretli olduğu için hayatında birçok zirveye ulaşabilir. Yoksa cesaret dolayısıyla kötü bir geçmişi olabilir. Yani deli cesaret dediğimiz daha çok negatif sonuçları veren olaylara girecek. Spor ve sanatla ilgilenecek ve sporda ve sanatla çok ilerleyebilir ve hayatındaki başarı o dallardan olabilir ya da spordan travma alabilir ya da sanatla ilişki kötü olduğundan için hayatındaki sorular yaşayacak. Kısa seyahatler ve maceralar hayat boyunca çok önemli bir rol alacak. Kişi bunlar ya kendi keyif için yapar ya <laughs> zorunlu olarak yapabilir ve bunlardan dolayısıyla ya sıkıntı çeker ya keyif alır. İletişim becerisi, başka insanlarla yapılan iletişimden dolayısıyla hayatında ya yükselir, pozitif etkisi varsa iletişim dolayısıyla hayatındaki büyük bir başarıya ulaşır ya da iletişim kuramadığı için kötü iletişimden dolayısıyla büyük bir sorunları yaşayabilir. Ve cinsel ilişki. Cinsel ilişkide sıkıntı olabilir, bu konuda takıntı olabilir ya da tam tersi kişi biraz daha fazla bunlara düşkün olabilir. Bu yüzden birçok zamanda İkizler Burcu birkaç evlilik yapar. Çünkü cinsel ilişkiden hayatındaki dersler gelir. İkizler Burcu için tahminlerimiz bu kadar. Sonraki burçta görüşmek üzere.